Geleceği öngörmek çok zordur. Geleceği Allah'tan başka kimse göremez. Fakat bilimsel gelişmeler ışığında algoritmik hesaplamalarla, bilimle, dünyanın geçmişinden de faydalanarak bazı tahminlerde bulunmak mümkündür. Buradaki tahminler, uluslararası kuruluşların gelecek öngörülerine, NASA ve Avrupa'daki gelişmiş kuruluşlarda çalışan bilim adamlarının yaptığı öngörülere ve çalışmalara dayanmaktadır. I B M'in kurucusu Thomas Watson, daha yakın bir tarih olan bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyada sadece beş bilgisayarı kaldırabilecek bir pazar görüyorum demişti. Bugün bu şirket kuantum bilgisayar üretiyor ve dünyada milyarın üzerinde bilgisayar var. Ayrıca bilgisayarın girmediği, kullanılmadığı bir sektör neredeyse kalmadı. Dünyanın gelişimi o kadar hızlı ki bunu sağlayan şirketler bile bu hızı öngöremiyor. bin dokuz yüz doksan yedide dünyanın en iyi satranç oyuncusu Kasparov bir bilgisayara yenildi. Yapay zeka karşısında insanlığın ilk sarsıcı yenilgisiydi bu. Detaylarsa daha ürkütücüydü. Kasparov üç dakikada sadece beş yüz kırk hamle hesaplayabilirken Deep Blue adlı yapay zeka dokuz milyar hamle hesaplayabiliyordu. Petrol bu yüzyılın ortalarında bitecek. Petrol zengini ülkeler için bu bir felaket olurken, petrolü olmayan Türkiye gibi ülkeler için avantaj olacak. Türkiye'nin nüfusu hızla yüz otuz milyonun üzerine çıkacak. Ama sonra düşmeye başlayacak. Türkiye'nin nüfusu dışarıdan aldığı göçlerle büyüyecek. Hiç göç olmazsa yüz milyonu görmeme ihtimali konuşuluyor. yüz yıl sonra Kuzey Kutbu'ndaki buz tabakalarının tamamen erimesi beklentiler arasında. Dünyadaki sıcaklık iki üç santigrat daha artacak. İnsanlar savaşmayacak. Robotlar cephede savaşacak. Yapay zeka ve otonom sistemler dünyayı kuşatacak. Beyinle ilgili inanılmaz gelişmeler yaşanacak. Savaşlar uzaya taşınacak. Mars'ta toprak kavgası başlayacak. iki bin yüz yılında internet için bir modeme veya bilgisayara ihtiyaç duyulmayacak. Telepati ve telekinetik sayesinde insanlar zihinleriyle bağlantı kuracak. Bu şekilde yeni bir ağ sistemi oluşturulacak. Gerçek, sanal gerçeklik. iki bin yüz yılında bugünkü sanal gerçekliğin çok daha ilerlemiş hali yaşanacak. Sanal gerçeklik, tüm duygularla, tüm gerçeklikle gerçek dünyadan farksız olacak. Peki bu nasıl olacak? Bu, beyin üzerine yapılacak çalışmalarla mümkün olur. Tıpkı rüya durumunda yaşadıklarımız gibi. Beynin duyulara olan iletimleri engellenerek bunun önü açılacak. Yani Matrix gibi dünyalar bundan sonraki aşamalarda belki de mümkün hale gelecek.
Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Bundan sonraki yüzyılda hava olaylarının kontrol altına alınması bekleniyor. Bu günümüz teknolojisiyle mümkün olmasa da nasıl yapılabileceği yönünde çalışmalar var ve öngörülebiliyor. Gökyüzüne salınan milyonlarca küçük baloncuk ve aynalarla güneş ışığının kontrolü ve hatta kasırga, fırtına gibi gökyüzü olaylarının kontrolünün mümkün olmasına muhtemel gözüyle bakılıyor. Amerika'da bilim adamları şimdiden bu tür çalışmalar yapmaya başladı bile. Deniz altındaki yosunlar sadece balıkları değil, bunların üretimiyle insanları da besleyecek. Laboratuvarda üretilen yiyeceklerle milyarlarca insanın aç kalmaması sağlanacak. İnsanların yirmi ikinci yüzyılda nükleer füzyona sahip olması da beklentiler arasında. Dünyada tek bir para birimi kullanılacak. Bu en olası senaryolardan birisi. Nasıl ki bugün İngilizce dünya dili ise ileride dünya genelinde geçerli olan bir para birimi olacak. Şu an zaten bu teknik olarak başarıldı Bitcoin sayesinde. Henüz en başında olsak bile. Bitki alanları, ormanlar ve su kaynakları önce azalacak, ardından gelişen teknolojiyle bu tür alanların büyümesi kolaylaşacak. Çöllerin yeşillenmesi mümkün olacak. Amerika dağılacak. Amerika siyah-beyaz çatışmasıyla ayrışacak. Bölünme ilk olarak Kaliforniya'dan başlayacak. Dünya nüfusu hızla artıyor. Özellikle Amerika ülkelerinde artış hızı dünyanın geri kalanının epey üstünde. Yapılan araştırmalara göre iki bin yüz yılına gelindiğinde dünyanın en kalabalık on ülkesinin Afrika kıtasında olacağını gösteriyor. Çin nüfusunun yarısını kaybederken yine aynı şekilde nüfusu düşmesine rağmen Hindistan zirvede kalacak. Uzay asansörleri kurulacak. Bu sayede uzayda çalışmak mümkün olacak. Uzayda çalışma imkanları artacak ve insanlar bu asansörler sayesinde günlük uzaya gidip gelebilecek. Ayrıca bu uzay turizmi için de kullanılacak. Bugün bir buçuk milyar insanın yaşadığı Çin, iki bin yüz yılına gelindiğinde yedi yüz milyona düşecek. Bunun nedeni doğurganlık hızının çok düşük olması ve uygulanan nüfus politikası. Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington Üniversitesi tarafından yapılan geniş çaplı bir nüfus araştırmasına göre dünyanın nüfusu yüz yılın sonunda beklendiği kadar artmayacak. Bana göre iki bin elli yılında Çin'in gayri safi yurt içi hasılası A B D'yi geçecek. Rusya, İtalya ve İspanya büyük oyuncular arasındaki yerini kaybedecek.
yüz yılın sonunda diğer ülkelerin aksine aktif iş gücü sayısı beşe katlanacak olan Nijerya, dünyanın yeni güçlerinden biri olacak. Dünya iki bin yüzde dokuz milyara yakın insana ev sahipliği yapacak. Bu rakam mevcut Birleşmiş Milletler projeksiyonundan iki milyar daha düşük. Bununla birlikte Japonya, İspanya, İtalya, Tayland, Portekiz, Güney Kore ve Polonya'da dahil olmak üzere yirmiden fazla ülke nüfuslarının en az yarı yarıya azalacağını görecek. Yaklaşık bir milyar insan altmış beş yaşının üzerinde olacak. Hindistan, Nijerya, Çin ve A B D'nin baskın güçleri nedeniyle yüz yılın sonunda dünya çok kutuplu olacak. iki bin altmış ve iki bin yüz arası kaos yılları olacak. Çatışmalar, su savaşları, kıtlık artacak. İklim değişiklikleri büyük etki yapacak. Birçok ülke sular altında kalacak. Özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri. Bazı ülkeler çölleşecek. Türkiye'de su sıkıntısı yaşayan ülkelerden biri olacak. Ekvator çevresindeki ülkelerin çoğu haritadan silinecek. Petrolün önemini yitirmesiyle Türkiye yükselen bir güç olacak. Türkiye nükleer silaha sahip olacak. Robot ordular görev yapacak. Orta Doğu tam anlamıyla bataklığa dönecek. Avrupa Birliği dağılacak. Yunanistan, İtalya, Almanya gibi ülkeler göçmenlerin korkunç istilasıyla sallanacak. Bu sebeple buralarda aşırı sağcı yönetimler başa gelecek. Bu da işin tam anlamıyla kaosa sürükleyecek. Avrupa bugün Fransızların yaşadıklarının yüzlerce katı büyüklüğünde olaylarla sallanacak. Dünyada en büyük dinin ateizm olması bekleniyor. İslamiyet rakamsal olarak artacak. Avrupa'da insanlık azalacak. İslamiyet ve ateizm yükselecek. Küresel ısınma artacak. Rusya, Kanada, Norveç gibi ülkeler dünyanın ısınmasından olumlu etkilenecek. iki bin otuz. A B D küresel liderlik rolünü kaybedecek. Dolar rezerv para olmaktan çıkacak. Dünya lideri Çin olacak. Dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan olacak. Eşcinsellik hızla artacak. Eşcinsellere yönelik birçok ülke kanun düzenlemesi yapacak. Uzay endüstrisi trilyon dolarlarla ifade edilecek. Kağıt paralar ve madeni paralar ortadan kalkacak. Blockchain teknolojisi kullanılacak. Yapay yiyecekler ve organlar artacak. Dünyanın en büyük hastalığı stres kaynaklı depresyon olacak. Psikolojik hastalıklar tüm hastalıkları geçecek. Alzheimer, kanser gibi hastalıklara çözüm bulunacak. Ama yeni hastalıklar ortaya çıkacak. Doğal çevre azalacak. Seracılık inanılmaz bir hızla yükselecek. Doğal yiyecek bulmak neredeyse imkansız hale gelecek. Fillerin nesli tükenecek. Asteroid madenciliği başlayacak. Uzaydan madenler getirilecek. Dünya daha hızlı gelişecek.
Beyin alanında önemli gelişmeler yaşanacak. İnsan beyni bilgisayara bağlanacak. Suudi Arabistan enerjisinin üçte birini güneşle elde edecek. iki bin kırk. Şu anki bilgisayarların elli milyon katı işlem yapabilen yottafloplar kullanılacak. iki bin ellide A B D'de beyazlar ilk kez azınlık haline düşecek. bir milyar insanın beyni aynı anda bilgisayarlara simüle edilecek. Petrol devri sona erecek. Antimadde yakıtı kullanan uzay araçları geliştirilecek. Uzayda yolculuk kolaylaşacak. Mars'ta insan kolonisi kurulacak. iki bin yetmiş. Yapay zeka tam anlamıyla bizi kuşatacak. Hayatın her evresinde bulunacak. Otonom sistemler her yerde yaygınlaşacak. Arabalar artık tamamen sürücüsüz olacak. Birçok meslek tarihe karışacak. Bunlar arasında özellikle kaba kuvvete dayalı veya dağıtıma dayalı olanlar ilk önce yok olacak olanlar. Makineler ve yapay zeka, yük taşımada, sekreterlikte, muhasebede, mühendislikte çok etkin olacak. Artık fabrikalardaki robot sayısı insan sayısını geçmeye başlayacak. En büyük iş imkanları beyin gücünü çalıştırmaya yönelik meslekler olacak. Dünya en az iki veya üç santigrat daha ısınacak. MEOP teknoloji uzmanı Ben Ross'a göre iki bin kırk yılında yapay zeka insan zekasına kadar ulaşabilecek. Bununla kalmayıp iki bin altmış yılında da yapay zeka insandan daha zeki bir hal alacak. Amazon yağmur ormanları yüzde seksen üç oranında yok olacak. Yüzden fazla kuş nesli yok olacak. Dubai fütüristik bir yer olacak. Uçan arabalar sıradan hale gelecek. Çok hızlı ulaşım araçları yapılacak. Dünyanın en uzak yerine bir saatte yolculuk yapılabilecek. Ayda koloni kurulacak. Hologram teknolojisi her yerde kullanılacak. Sualtı şehirleri kurulacak. Denizler ve okyanuslar altında şehirler kurulacak. Dünya nüfusunun altmışlara doğru zirve yapıp on milyara yaklaşması, iki bin yüze doğruysa sekiz milyara inmesi bekleniyor. Teknoloji geliştikçe nüfus azalıyor. Az çocuk yapılıyor. Türkiye'nin nüfusunun yüz ila yüz otuz milyonu bulacağı ardından çok fazla artmayacağı, iki bin yüze doğru ise azalacağı tahmin ediliyor. Silahlar daha hızlı, daha küçük ama daha az ölümlü olacak. Yine de hedefler için etkili olacak. iki bin yüz yılına doğru insanların genelde lazer silahlar kullanacağı öngörülüyor. Ayrıca daha çok robot savaşına dönüşüleceği için cephede insanlardan çok robotların ölümü söz konusu olabilir. Bu insanlık için kısmen iyi olsa da İleride muhtemelen robotlarla insanlar karşı karşıya geldiğinde her şey çok daha acımasız olacak. Düşmanların robotları yok ettiğinizde, geride kalan insanlar robotlar karşısında bugünün Afrika kabilelerinin insanlarla mücadele etmeye çalışması gibi bir durum yaşanacak. Yeraltı yaşamı. iki bin yüz yılına geçiş evresinde inanılmaz büyük bir insan kitlesi olacağından dünyada adım atacak yer kalmayacak. İnsanlığın en büyük iki sorunu su ve barınma olacak. Dünyanın yüzde yetmişi su olsa da dünyanın yüzde doksan altısı içilemiyor. Ama bu tarihlerde deniz suyunun ve kirli suların arıtılmasının önünün açılması bekleniyor. Ayrıca barınma sorunu için de yeraltı şehirleri çözüm olacak. İnsanlığın bir bölümü yer altında yaşamaya başlayacak. Şu an bile bu yönde adımlar atılmaya başlandı. Elon Musk'ın yeraltı yaşamı için büyük sondajlarla çalıştığı belirtiliyor. Otonom sistemler önce uçaklarda tam anlamıyla başarıya ulaşacak. Bugün yarı otonom otomobiller var, yani sürücüsüz. Uçaklar tamamen pilotsuz olarak uçabilecek. Ardından bu otomobillerde gerçekleşecek. Hava yolundaki bu gelişme inanılmaz bir hız kazandıracak. İnsanların bugün çok az bir kısmı günlük olarak başka şehre gidiş geliş yapıp çalışmakta ya da okumakta. Ama iki bin yüz yılında günlük olarak başka ülkelere çalışıp geri dönmek mümkün olabilecek. Bugün devasa makineler inşa etmenin teknolojinin gelişmesi için kaynak ayırmanın önündeki en büyük engel ham madde ve enerjidir. Uzay ham maddeciliği başladığı anda dünyanın ekonomik büyüklüğü astronomik bir hızla ilerleyecek. Bu sayede her seferinde daha iyi makineler, daha iyi teknolojiler ve daha iyi hız sağlanacak. Bu da inanılmaz bir döngü halinde insanlığın sonraki yüzyıllarda diğer galaksilere yolculuk yapmasını sağlayacak. Bugün dünyadaki fosil yakıtları tüketmek üzereyiz. Amerikalılar bu yakıtlar bitmeden uzay yolculuklarının başlayacağı, sadece uzayda dünyadan bağımsız bir ekonomi sağlamaya çalıştıklarını iddia etmekte. Eğer bunu bu yakıtlar bitmeden başaramazsak, insanlık dünyaya hapsolacak ve zamanla taş devrine dönecek. Tabii Amerika, Orta Doğu petrollerine ve dünyanın diğer yakıt zengini ülkelerine bu sebeple müdahale ettiği gerekçesine de sığınmaktadır. Bu, onların günahlarına gerekçe sağlama çabasıdır bu yönüyle.
yirmi ikinci yüzyılda yaşanacak önemli gelişmelerden biri de su üstünde yüzen şehirler. Günümüzde yapay adalar başarıldı. İleride bunların hareketli olanları inşa edilecek. Dünyada birçok ülke parçalanacak. Ama birçok ülke sınırı da büyüyecek. Orta Doğu'da küçük ülkeler yok olacak. Türkiye, İran, Mısır ve Arabistan çok büyük sınırlara sahip olduğu için etrafındaki küçük ülkeleri yutacak. Rusya parçalanacak. Rusya'daki devletler bağımsız olacak. Avrupa'da küçük küçük devletler ortaya çıkacak. Bazı ülkelerin de sınırları genişleyecek. Türkiye'nin kara kutusu.